Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Telli kurban bağlayayım.
Sevda Altunsoy sizin için yöreleri geziyor. Sizin için yöresel yemek tarifleri alıyor. Çat Kapı Ziyaret Sevda Altunsoy ile kişi tanım, kişi tanıtma, söyleşi, yöresel yemek ve eğlence.
Evet değerli Çat Kapı Ziyaret izleyen tüm güzel yürekler. Yine her zamanki gibi imzamızı atacağımız muhteşem bir çekimdeyiz. Neredeyiz? Ispatlı'dayız.
Ben Ayşe Demir.
Memnun oldum. Burası neresiydi?
Ispatlı Köyü, Karataş Sokak.
Ispatlı. Ispatlı Köyü. Maşallah. Ve burada yaşıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Evet Ayşe'cim, bizim için bugün ne yapacaksın?
Pırasalı börek yapacağım size.
Pırasalı börek.
Evet.
Oo, o zaman hemen bir malzemelerini görelim mi? Ne zaman doğdun?
Aynen.
Ben 1932 doğumlu, Hüseyinoğlu, Cemile'den doğma. Kore askerlik sevkiyatım Samsun. Samsun'dan gönüllü olarak Kore'ye seçildim.
Samsun'da askerken Kore'ye seçildi.
Askerken Kore'ye seçildim. Kore'ye giderken bir mendil buldum. Ağladım, sızladım, gözyaşını sildim. 46 günde Kore'ye indim. Kore'nin dağları dumandır, geçilmez. Suları zehirdir, bir yudum içilmez. Toprağını sorarsan şehit kanı basılmaz. %20.
Evet.
Ya ne yapacağım?
Şimdi burada iyice sıyıralım.
Bunu iyice sıyırayım ben.
2 kova ne kadarlık bunlar? 500 gram mı?
Bilmiyorum, üzerinde yazıyordur. Şey, kalabalık olduğumuz için ben şey yaptım.
Bakalım. İyi yaptın.
Şey, kişiye göre az da yapılır.
Tabii. Herkes kendi damak tadına göre evindeki bezeler yufka haline getiriliyor.
Aynen. Aynen öyle.
Bir yandan pişiriliyor. Bir yandan konuklar, genç kızlar sofralar hazırlıyor. Ve bugünün yöresel yemeği pırasalı börek. Bitmiş hali bu şekilde oluyor. Görüyorsunuz. Arkalı.
Ablanın oğlu.
Kızınızın oğlu.
Kızımın torunum, torunum, torunum.
Hay maşallah. Torununuz. Hadi senden duayı alalım.
Haydi bakalım.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah lezzetlamena ve sekana ve cealel müslimin. Elhamdülillah Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Ve afu anna ve afilena ve remnen temessuna gam kevrin. Ve afu anna ve afilena ve remnen temessuna gam kevrin. Ve afu anna ve afilena ve remnen temessuna gam kevrin. Allahümme avir sahibi damli lekirin. Allahümme celle redem damine redem alimen saliha. Ve la tüsellit aleyhim zalim. Allahümme zid veleden muslimeten kesireten bölmeti Fatiha.
80'li yıllarda biz daha çok gençtik tabii ki.
Tabii, tabii.
O zaman ben Türkiye şartlarında takip ettiğim kadarıyla 80'li 90'lı yıllarda emekli olan bir vatandaş, Türk vatandaşı aldığı emekli primiyle ev satın alabiliyordu.
Evet. Ha. Evet. Bir ecnebi. Ecnebi yani. İstanbul'da dükkancıymış. Yanı başında bir de Türk var.
Şimdi sabahleyin günün dolusuna adam camiden çıkmış, duasını neyse yapmış, gelmiş açmış. Şimdi ecnebiye bir dükkana alıcı gelmiş, şeftah etmiş, biliyor musun? Şeftah ettikten sonra tekrar yine bir kişi daha gelmiş, gene ecnebiye gelmiş. Yok demiş ecnebi bak. Yok. Karşıda vatan, yani peşimde vatandaş var, o şeftah etme.
Ben siftahımı yaptım, sen komşuma da uğra diyor.
Ben şeftahımı yaptım, sen de komşuma uğra demiş.
Evet, evet.
Anladın mı?
Değerli Çat Kapı Ziyaret izleyen tüm güzel yürekler, Emine Demir Hanım'ın yanındayız.
İnşallah.
Duran amcamızın eşi. Nasılsın annem?
Şükür annem.